Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün futbolcu destesiyle oynuyoruz. Evet, oyunda tabii ki futbolcu kartı yok. Yani lafın gelişi öyle söylüyorum. Ama ben futbolcu özellikleri taşıyan kartlardan bir deste yaptım. Şimdi anlatmaya başlayalım. Kraliyet devi takımlarda hani böyle şey olur ya, bir ağır abi olur. Gel kardeşim penaltıyı sen kullan falan. Bu abi kraliyet devimiz olacak bizim. Sonrasında elit barbarlar. Hep böyle iyi anlaşan bir ikili vardır. Çok yakın arkadaşlar. Bunlar elit barbarlar. Okçulara atlıyorum, onlara en son geleceğim. Oduncu arkadaşlar böyle hani bazen öfkelendiği zaman çok şey arayan ama genelde dandik olan bir elemandır. Sonrasında paket bizim kurtarıcımız, hani böyle en zor anda yardımcı olan da seni Allah mı gönderdi be adam dediğimiz adam var ya, işte bu paket arkadaşlar. Buz golemi kalecimiz, genelde küçük boylu şişkoları kaleye koyarlar. Bunun hakkında fazla bir şey söylemeyeceğim. Sonrasında yakışıklımız, evet hani böyle bazen kafayı gömüp de sadece hedefe doğru giden, sadece işte kaleye giden adam olur ya, işte bu da sadece binalara gidiyor, o yüzden bunu da aldım. Son olarak altın şövalye, insanları tedirgin eden, hani böyle özellik bastığında sıçrıyor ya insanlara. İşte bu da yakasını bırakmayan, sürekli baskı yapan adam arkadaşlar. Evet şimdi sıra okçularda. Arkadaşlar okçuları bir özelliği yok. İhtiyacım olduğu için aldım. Çünkü havaya vuran hiçbir kartımız yoktu başka. Evet o zaman lafı fazla uzatmadan maçlarımıza başlayalım. Haydi bol şans diyelim. Oduncuyla başladı. Hemen biz de bir oduncu atalım şöyle. Koş koş koş. Aslında buz golemi atsak bizim oduncu hayatta kalır. Daha iyi olur. Bence yapalım bunu. Evet. Şimdi elektro ruhu var. Bir de oduncu. Ne oynuyor olabilir? Garip bir deste. Hemen elit barbarlar ona. Vuracak ama yapacak bir şey yok ya. Bir var ya, en büyük sıkıntı binamızın olmaması arkadaşlar. Şimdi elit barbarları da tek göndermek kötü oldu ama inşallah iskelet ordusu falan. Eyvah. Tam tersi bir binici basalım hemen, bekle. Adam çok ağır anti bu arada ya. Pekka hem kraliyet devini hem şeyi tutar. Ya, ana kule aktivasyonu da yaptı. Neyse. Şöyle okçu artı altı şövalye yapalım. Tamam. Özellik basmayacağım ya. Şöyle bir de buz golemi bırakalım madem. Ve iyi iyi güzel savunduk ya. Binici bir tane vurmuş sola, güzel. Ama biz daha fazla hasar yemişiz. Ne vurdu buraya? Allah Allah garip. Ne vurdu acaba? Neyse. Adamda oduncu evrim var mıydı? Takip edemedim çok. Evet. Ha, cellat. Cellat evrim de varmış. Pekala tamam. Biz de oduncuyu bırakalım da bir sonraki evrimde olsun artık. Şimdi Pekka'yı elinden çıkarmasını bekliyorum adamın aslında ben. Yoksa sıkıntı olabilir. Güzel bir varil attı ha. Şöyle bir paket bırakalım madem. O yaklaşır herhalde buraya. Evet yaklaşmadı. Çok iyi. Neyse. Tamam Pekka'yı çıkarttı. Hemen şöyle bir binici basalım madem. Bir de şöyle altın şövalye basacağım ya. Yoksa o kuleye vurur zaten, bayağı vurmuş kuleye. Tamam güzel. Aha yanlış attı balıkçıyı ve binici ikinciyi vurdu. Çok güzel. Özellik basmayacağım ya. Bence ya bir işe yaramaz ki burada. Sol kuleye daha fazla vurmuşuz zaten. Oduncu gelebilir. Önce buz golemimizi bırakalım. Sonrasında okçular. Tamam. Oduncu hemen ölsün de öfkesi şey olsun. Evrimli ya. Tamam. Elit barbarlar. Abi bir de paket bıraksak şöyle. Hadi.
Tamam. <laughs> Hala hayattayız. Bayağı bir hasar yedik ama olsun. Tamam, Pekka'yı çıkarttı. Hemen kraliyet devi. Gerçi balıkçısı vardı değil mi ya? Şöyle bir okçular atsak evrimli. Evet, çok güzel. Okçuları çek. Çok iyi be. Var ya abi. İyi ki bu tahmini yaptık abi. Binici de basalım da garanti olsun. Yoksa zaten savunamayacağız kuleyi yoksa. Şöyle bir buz golemiyle de çekelim Pekka'yı, oyalayalım. Oduncu. Hadi lan kazanacağız 15 saniye. Ne atsak? Paket bırakalım madem şöyle bir. Of var ya. Abi orada eğer okçu atmasaydık, tahmin yapmasaydık kazanamazdık bu maç. Çünkü savunamıyoruz ki ya başka türlü. Tamam, bir de binici basalım falan şöyle bir şeyler. Evet, iyi oyundu diyelim. Emoji atıyor, ben atmayacağım. Gayet güzel tahminle yendim seni. Evet, güzel maçtı. Haydi bol şans deyip ikinci maçımıza başladık hemen. Önceki maç harbi iyiydi bak. Okçular çok iyi çalıştı. Eğer hani okçulara eklemeseydim desteğe yani çalışmıyordu. Ben birkaç maç denedim çünkü harbi yani işe yaramıyor havaya vuran bir şey olmadan. Buz ruhuna bir şey atmayacağım. Destem ağır olduğu için de beklemek istiyorum açıkçası. Şöyle tam oduncu bırakabiliriz. Gerçi terse bıraksak daha mı iyiydi? Neyse. Tamam. Savunacak mı fişekçiyi? Savunur büyük ihtimalle de. Yok, savunmadı. Tamam. Hemen elit barbarlar. Tamam. Bir tane vurur o ama yapacak bir şey yok. Ama vurma. Oo vay be, ben vurur diye düşünüyordum. Demek ki vurdurmuyormuş. Neyse. Güzel güzel güzel. Yani erken atarsak biniciden hiç hasar yemeyebiliriz bu maçta. Şimdi Tesla, Goblinler, binici Viper destesi mi bu? Yok. Viper'da fişekçi yoktu diye hatırlıyorum. Neyse, kendi yapmış olduğu bir deste bizimki gibi sanırım. Umarım ya yine Pekka'sı falan yoktur. Öyle çok zor oluyor savunmak da. Şöyle binici bırakabiliriz bence. Tesla'ya dönmez zaten buradan binici. Tamam, iyi bir cevabı yok herhalde biniciye. Güzel kasırgası falan yokmuş. Bir daha vur. Çok iyi be. Şöyle buz golemi bırakalım madem bizde. Evet, adam destesi daha hızlı olduğu için hemen döndürmüş. Fişekçi basarsa paket falan basabilirim ona. İkinciyi vurma. Ah be, vurdu. Neyse. Olsun ya. Bir sonraki oduncumuz evrimli olacak bu arada. Onu atakta kullanmak istiyorum ben. O yüzden şöyle bir kraliyet devimizi bırakalım bence şimdiden. Sağ bıraktım ki zaten sağa daha çok vurmuşuz. Abi keşke büyümüz olsaydı yalnız ya. Büyü harbi çok önemli bu maçta. Kraliyet devine vursun, sonra okçular atacağım ki okçuları kesmesin önce. Güzel. Elit barbarları saklayacağım yine. Güzel kesti okçuları da adam. Şöyle basarsa diye erkenden atabiliriz. Arkadan bir binici. Çünkü Tesla var ya orada. Hemen atmak istemedim. Bas binicine hadi. Tamam. Şöyle bir de altın şövalye. Kuleye vurdu mu kraliyet devi tam göremedim. Sanırım vurmadı. Neyse. Tamam, hemen elit barbarlar şuraya. O güzel oynadı. Hemen oduncu. Yoksa çok vurur kuleye. Sağ kraliyet devi geliyor ya. Basacağım basacağım çünkü. Aa, eyvah eyvah dur. Abi ölmez zannetmiştim şey ya. Binici. Neyse. Hala önde miyiz bu arada? Yok değiliz. Tamam. Kraliyet devi artı binici. Eyvah.
Eyvah eyvah. Umarım alırız kuleyi. Tamam. Kuleyi almaya oynayacağım şu an. Çünkü solu savunamayacağız biz. Belli orası. Hemen özellik. Koş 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 hadi. Tamam, alırız orayı. Abi hadi özellik. Hadi. Basayım mı özellik? Basalım. Zıpla. Çok güzel. Hala oyundayız. Hadi. Tamam, kötü de bir binici attı adam. Çok kötü binici attı hem de. Tersten şöyle buz golemi artı elit barbar yapacağım valla. Evet, çok iyi kombodur. Her zaman yaparım arkadaşlar. Evet, şunun için bir kraliyet devi hemen. Tahmin etmiştim onu. <laughs> Tamam, desteklemeyeyim ya daha fazla. Zaten buradan bir şey çıkmayacak gibi. Uf, hadi bakalım ya. Güzel, evrim Tesla'yı da kullandı. Aslında 3 taca da iyi vurmuşuz ha. Oraya da oynayabiliriz yani. Abi ortadan falan oduncu basmasın da aman ha. Şuraya bir paket atalım. Maç boyu herhalde hiç paket atmadık ya. Onu tekliyor değil mi? Evet, çok güzel. Şöyle oduncu bırakalım biz de. Buz golemi vurmasın ona. Çok güzel. Abi ortadan kraliyet devi, şuradan binici. Ha, eyvah eyvah, hayır ya. Abi okçular. Tamam. Hala oyundayız. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Altın şövalye yok. Zıplamaz buradan. Önüne elit barbarlar şunların. Geçmeyin öne. Ah. Abi. Hadi. Tamam dur. Sakin sakin sakin. <laughs> Elimden geleni yapıyorum da. Altın şövalye artı özellik yapalım. Oduncu bir de. Buradan 3 taca oynayacağım. Hadi savunun şurayı. Verme verme verme. Ah çok güzel. Hayır ya, deprem varmış. İyi oyundu. Tüh. Valla elimden geleni yaptım. Önemli olan buydu. Her zaman dediğim gibi. Neyse. İkinci maçtaki hatam neydi acaba bilmiyorum. Belki de hani adam sağdan oynuyordu ya, ben de sağdan oynayıp 3 taca gitmem gerekiyordu belki de. Yani neyse. Bu desteğiyle bence yapılacak en iyi savunmaları, en iyi atakları yaptık diye düşünüyorum ben. Evet, futbolcu destesi çökmüş arkadaşlar. Onu gördük. Zaten oynamayın bu desteği de. Bu ne? Dandirik desteği ya. Neyse o zaman videomuzun sonuna gelelim fazla da uzatmadan. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.